Kanal Türk ekranlarından tatlı sürprizlerden hepinize merhaba. Bugün sizler için tabii ki her zaman olduğu gibi çok keyifli, çok lezzetli yeni reçeteler hazırladık. İlk yapacağımız bize aslında çok tanıdık gelen Selanik gevreği diye bildiğimiz fakat bir İtalyan kurabiyesi biscotti isimli. Biscotti'nin şöyle bir güzelliği var. Kavanoz kurabiyesi diyoruz biz bu tarz kurabiyelere. Yapıp 40 gün boyunca evinizde saklayabilirsiniz. Çift pişirimli olduğu için asla bayatlamıyor. Hediye olarak götürmek için çok güzel, çok fazla dilim olarak çıkan bir ürün. Bir de şöyle farklı bir güzelliği var ki evde bulduğunuz temel malzemeleri koyduktan sonra bütün ek malzemeleri içine ilave edebiliyorsunuz. Ben bugün sizler için damla çikolatalı bir biscotti hazırlayacağım. Ama bunun yanı sıra siz aynı temel reçetenin içerisindeki birazdan sayacağım bütün malzemelerimi kuru kayısı koyabilirsiniz, karamel koyabilirsiniz, fındık, fıstık, badem gibi bütün yemişlerden koyabilirsiniz. Dediğim gibi içinde çok fazla oynama yapabileceğimiz bir reçete. Hemen öncelikle malzemelerimi sayarak reçeteme başlıyorum. 80 gram tereyağımız var, 200 gram 1 kap şekerimiz var, 3 yumurtamız, 1 tatlı kaşığı vanilya özütümüz, 385 gram unumuz, 3,5 kap, 2 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 çimdik tuz, 1 kap yani 250 gram damla çikolatamız var. Reçetemize başlamadan önce hemen tekrar başa sararak kısa bir kap ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Gramaj olarak bütün ölçüleri veriyoruz size. Fakat bir de kap dediğimiz artık her yerde bulabileceğiniz pastacılıkta olmazsa olmaz ya terazi ya kap ölçüsü mutlaka kullanmamız gerekmekte. Nedir? Bir kap 240 mililitrelik bir su bardağınıza eşittir. Bunu da evde nasıl ölçebilirsiniz? Bir biberon ya da bir mililitre bulduğunuz zaman 240 mililitrelik bardağınız bir kap demektir. Yarısı 1/2 kap yani yarım kap olarak kullanabilirsiniz. Artık bütün malzemelerimi hazırladım. Reçeteme başlayabilirim. Her zaman olduğu gibi ilk önce fırınımı ısıtıyorum. 165 derecede fanlı fırınımı açıyorum. 165 dereceye ayarladım. Fanlı olarak ayarladım. Artık reçeteme başlayabilirim. İlk olarak tereyağımı oda ısısında beklettiğim tereyağımı atıyorum. Ve çok azıcık şöyle bir çevirdikten sonra zaten oda ısısında olduğu için çok fazla uğraşmama gerek yok. Hemen eridi. Biraz düşürüyorum. 200 gram toz şekerimizi ilave ediyorum.
Biscotti özünde çok az, fark ettiyseniz çok az miktarda yağ barındıran bir kurabiye. Programın başında bahsettiğim gibi bizim annelerimizin ve hepimizin çok iyi bildiği bütün pastanelerimizde satılan Selanik gevreğinin bir kuzeni diyebiliriz kendisine. Şu anda evet, yağ ve şeker karıştı. Açıyorum, şöyle bir toparlıyorum mikserimin içine. El mikseri kullanacaksanız bu aşamayı mikserle değil de spatula ile yapmanızı tavsiye ediyorum. Miksere yapışmaması açısından. Şimdi 3 adet yumurtam var. Üçünü de önüme alıyorum. Fakat hepsini aynı anda kırmayacağım. Teker teker bir taraftan çırpılırken ilave etmeye başlıyorum. 1. Karıştı, evet. 2. Birazcık karışmasını bekliyorum. Şu an benim için yeterli seviyede karıştı. Bu da üçüncüsü. Üçüncü yumurtam da karıştıktan sonra vanilya özütümüzü ilave ediyoruz. Her zaman olduğu gibi bir koklayıp mutlu oluyoruz. Mikserimi kapatıyorum. Hemen açtım, kenarlarını topladım. Şu an gördüğünüz gibi gayet sıvı. Fakat içine unumuzu ilave ettiğimizde hiçbir zaman kulak memesi kıvamına gelmeyecek, ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Yavaş yavaş o orada çırpılırken ben hemen kurularıma geçiyorum. Biliyorsunuz her zaman olduğu gibi eliyoruz mutlaka kurularımızı. Bir yağlı kağıt üstüne eleğimi aldım. Hemen 385 gram unumu içine koydum. Kuru olarak bir tutam tuzumuz var. Tuzu her seferinde tekrar etmek istiyorum. Damağımız tatlının lezzetini daha iyi algılayabilsin diye koyuyoruz içine. Kabartma tozumuzu 2 tatlı kaşığı ilave ettik ve elemeye başladık. Bir diğer taraftan yumurtam, vanilyam ve yağım çırpıldı. Artık unu bekliyor. Farkındaysanız damla çikolatam beni bekliyor. Henüz ilave etmedim. Evet. Şimdi yine yağlı kağıdımı topluyorum. Mikserim zaten düşük seviyede. Elediğim unumu çok yavaşça içine ilave etmeye başlıyorum. Bütün unu tek seferde ilave edeceğiz. Elinizde yoğuruyorsanız veya el mikseri yardımıyla yapıyorsanız hiç problem değil. Aynı işlemi tek seferde unu döküp öyle devam edebilirsiniz.
Zaten çok çabuk toparlanacak. Evet, şu aşamada toplanmaya başladı. Döndü. Bütün unu içine aldığını gördüm ve mikserimi kapattım. Çok fazla yoğurmayacağım. Tekrar bir dibini topluyorum. Kalan un ya da şeker, yağ varsa hepsi tamamen karışsın istiyorum. Evet. Mis gibi kokuyor. Hamur hazırlanıyor. Bekle 2 dakika sonra çikolatayla buluşturacağım seni diyorum hamuruma. Evet, şu karıştırdığım yeterli. Şimdi 250 gram damla çikolatam var. Bunu içine ilave ediyorum. Damla çikolatamızı ilave ettik. Mikserimi sadece açıyorum. Şöyle bir karıştırdım. Hemen kapattım. Tekrar aldım. Hamuru döktüm. Şimdi bu aşamadan sonra yapmam gereken tek bir şey kaldı. Gördüğünüz gibi çok fazla karıştırmadım. Çok azıcık karıştı. Hemen spatulamı alıyorum. Üstünde kalanları temizliyorum. Çünkü çikolata çok kıymetli benim için. İçinden hiçbir tane eksilsin istemiyorum. Artık biscotti hamurum hazır. Yapmam gereken bunu tezgaha alıp şekil verip fırına atmak. Şimdi hamuru tezgaha dökmeden önce bir tutam un alıyorum. Şimdi şöyle koyabilirim. Bol bol unladım tezgahımı. Çünkü yapışmasını istemiyorum. Bir spatula yardımıyla hamurumu bakar mısınız? Topladım. Ve şöyle unumun üstüne attım. Tekrar gösteriyorum. Bakın çok yapışkan. Yani yoğurmak hiçbir şekilde mümkün değil. Zaten yoğrulmasını istemiyoruz. Topladım. Bunu da üstüne koydum. Evet. Hiçbir çikolata parçası kalmasın içerisinde. Topladım, topladım, topladım. Mükemmel. Şimdi yoğurmak istemiyoruz. Peki bu hamuru nasıl bir araya getireceğiz? Güzelce sıyırdım. Ellerimi asla hamurun üstüne sokmuyorum. Altına serdiğim un yardımıyla şöyle çevirdim. Bakın unu üstte. Gittim geldim. Bir daha çevirdim. Gittim geldim. Her tarafına değdi. Fakat ben bunu hiçbir şekilde mıncıklamıyorum, yoğurmuyorum. İkiye böldüm. Çünkü içinde 2 tatlı kaşığı kabartma tozumuz var hatırlarsanız. Bir tanesini kenara koydum. Spatula ile aldım. Şimdi bunu elimle ekmek genişletir gibi şöyle şöyle genişletiyorum. Kenarlarından şekil vereceğiz. Hiç üstünde kalan unlar aklınıza takılmasın. Gittim geldim, gittim geldim. Evet.
Gördüğünüz gibi gittikçe genişliyor. Şöyle. Asla mıncıklamıyorum, yoğurmuyorum. Sadece çevirerek elimin yardımıyla. Evet. Biskottime şeklini verdim. Yapmam gereken ne kaldı? Bunu tepsime taşımak. İkinci parçamı tekrar şekillendirirken size göstereceğim. Hemen bir yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimi alıyorum. Bu kabımı da kaldırabilirim. İki parça olarak pişireceğim biskottiyi. Birinci parçasını hazırladım. Şimdi bunu alırken elinizle gördüğünüz gibi benimki gibi sizinki de bozulacak. Hiç problem değil çünkü buraya koyduktan sonra ben bunu tekrar elimle istediğim şekilde düzeltebilirim. Tamamen bir ekmek görüntüsü verdim. Çünkü bunu pişirdikten sonra keseceğiz. Bir daha pişireceğiz. Çift pişirimli olacak. Tekrar tezgahıma un serptim. İkinci parçamı aldım. Gittim geldim. Evet, devam ediyorum. En sevdiğim şeylerden bir tanesi biscotti yapmak. Çünkü inanılmaz güzel hediye oluyor. Nereye götürsem çok beğeniliyor. Asla bayatlamıyor. Evde hep kavanoz kavanoz saklıyorum. Kahvenin yanına, yemekten sonra bir tatlı çektiğinizde canınız. Yenilmesi inanılmaz keyifli. Yapması bir o kadar kolay. Çok adet çıkıyor. Evet, bu da ikinci parçam. Bunu da tekrar tepsime aldım. Koydum. Evet, çok güzel. Şimdi tepsimi önüme aldım. Spatulamı ve bunlarımı kaldırıyorum. Biskottilerimi tepsime koydum. Şimdi üstüne bir yumurta beyazını ayıracağım ve onu süreceğim fırça yardımıyla. Hemen kabımı alıyorum. En sevdiğim şey yumurta beyazı ayırmaktır. Vurdum. Kırdım. Evet, aktı. Şöyle güzelce hop düştü. Sarısını kullanmayacağım. Sadece beyazını kullanmak istiyorum. Sarısını da muhtemelen pastacı kreması daha sonra yaptığım zaman onun içine kullanacağım. Hemen mutfak fırçamı aldım. Yumurtamın beyazını aldım. Her tarafına değecek şekilde yanlarına, üstüne bir güzel fırçalıyorum. Fırınım ısındı 165 derecede. Beni bekliyor. Biskottiyi koyacağım. Bir 20 dakika kadar 165 derecede pişireceğiz. Daha sonra çıkartacağız. Fırınımızı 110 dereceye düşüreceğiz. Hangi aşamaya geçiyoruz? Artık dilimleyip kurutma aşamasına geçiyoruz. İki kere pişirildiği ve ikinci pişirim kurutma aşaması olduğu için çok uzun dayanan bir kurabiye. Evde bunun için kavanoz hazırlayın mutlaka. Eminim hiçbir zaman boş kalmayacak. İkisini de gayet güzel yumurta beyazıyla her tarafını sürdüm. Şimdi toz şekeri üstüne serpiyorum.
Serptim. Diğerine de toz şeker serpiyorum. Evet. Çok güzel. Tepsiye dökülenlere üzülmeyin. Onları da daha sonra toplayıp kullanabiliriz. Evet. Çok güzel oldu. Bir de piştiği zaman inanılmaz güzel olacak. Fırına gönderiyorum artık biskottilerimi. 165 derecede 20 dakika üstü kabarıp kızarana kadar pişiriyoruz. Biskottimi hazırladım ve fırına attım. Şimdi etrafı temizliyorum. Çok lezzetli ve çok güzel, hatta şu dönem çok rahatlıkla bulabileceğiniz bir sebze olan semizotu ile muhteşem sağlıklı bir salata ile tekrar bir arada olacağız.